Allah'a emanet ol anamın. Dakika bitti amına koyayım.
Boş boş konuşsan tabii biter oğlum.
Ne yapayım lan Cengo? Ne zaman ben bu topla konuşsam kiloya düşmeden yapamıyorum amına koyayım.
Yürü lan hadi. Götümüze yılan kaçmış. Çıkaracak leylek arıyor amına koyayım. Sen de hala gelmişsin kilodan bahsediyorsun. Ne kaşar bir çocuksun.
Sensin lan kaşar, gevşeye bak hele. Öleceğiz diye gülmeyek mi amına koyayım?
İyi bırak. Götüne pamuk tıkadıkları zaman da edersin. Yavaş yesene amına koyayım, benden alan var.
Bana diyene bak.
Ne yapacağım bu salak?
Kim lan bunlar? Babanla amcan mı?
Yok oğlum, biri Kahtalı Mıçı, diğeri de Pazarcı Şevki. <laughs>
Oğlum dünyadan bir habersiniz lan. Bu Pablo Escobar, bu da Al Capone.
Allah Allah.
He, biri Amerikan başkanı, diğeri İngiltere kralı.
Oğlum bunlar dünyanın gelmiş geçmiş en büyük çete liderleri. Bir ton adam öldürmüşler.
Aman tanrım.
Yakında o fotoğrafları çıkartıp bizimkini asacaksın.
Gülmesene oğlum. Delikanlıysan çağır gelsin de savaşak amına koyayım.
Oğlum adamlar öldü lan, öldü öldü. Yıllar oldu.
Allah kurtarmış. Yoksa elimize düşselerdi sikerdik.
Şuna bak abi şuna.
Nere lan? Lan oğlum. Biz mapusluktan sıkıldık. Bu özgürlükten kaçıyor ha.
Ne diyorsun abi? Bunun boynuna ip bağlayıp gezdirek mi bunu?
<laughs> Yok lan yok.
Dur dur bak. Bak bu piçlere şimdi ne edeceğim bak.
Burak, Cengo. Gel hele gel.
Buyur dayı.
Oğlum her koğuşa bir hayvan dağıttılar. Bu da bizim koğuşa düştü.
Ne yapacağız bunu? Yiyeceğiz mi?
Yok. Besleyeceksiniz.
Allah Allah.
En iyi hayvan bakana açık görüş verecekler.
Allah Allah. Oo güzelmiş. Biz hayvanların dilinden iyi anlarız dayı. Sen rahat ol.
Hadi bakayım size güveniyorum ha. Hadi hepimize bir açık görüş yaptırın.
Kafanı yorma dayı.
Oğlum ısırmasın lan.
Dur oğlum bir dakika. Ananı sikeyim.
Allah'ım.
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına koyayım. Ananın ha.
Yesene amına koyayım, başımıza bela ettiler ya bunu.
Bak hele ver hele. Oğlum ne yapacağız biz bununla ya? Allah'ını bize verdiler bunu.
Sen sıkıyorsun oğlum, sen tutmasını bilmiyorsun. Tabii yemez <laughs> oğlum bu.
Nereden bileyim oğlum?
Tutmasını bilirsen yer.
Yer mi?
He, yedir bakayım.
Yemez şunun amına koyarım ama ha.
Yedir.
Aç ağzını yum gözünü. Ha, çek lan dur amına koydum onu. Ne yapıyorsun sen?
Gözlerini sana dikti.
Ha. Hadi oğlum ekmek arası marul. Ye oğlum. Ye oğlum. Yesen oğlum.
Başefendi, siz bunu bize verdiniz de ne yer ne içer hiç söylemediniz bile.
Bu hayvan ne geziyor lan size?
Siz vermişsiniz besleyin diye.
Kim verdi oğlum? Siz mi verdiniz lan yoksa? <laughs>
Allah'a şükür özgürlüğümüze kavuştuk ya kardeş.
He namusuma, özgürlük kadar güzel bir şey yok ya.
Aile tezkere kardeş. Amilor.
Babalar geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim benim.
Eyvallah bile.
Nasılsınız bileyim?
Şimdi bomba gibi olduk kardeşim benim. Allah'ım bize tut. Yakup ver ben süreyim lan arabayı. Ne oldu lan?
Ulan Cengo, araba sürmeyi bile unutmuşsun amına koyayım.
Dur oğlum bir ayağımız alışsın amına koyayım. Sana araba diye sürer vites diye atarım ha. Yakupcan.
Savaş abigille barıştık ya. Harbi kafamız çok rahatladı lan. Kuş gibi olduk.
Namus.
Selamünaleyküm.
Geçmiş olsun Cengo.
Sağ ol Alo.
Buragül bizim kardeşimiz. Beraber takılacağız bu saatten sonra.
Takılın kardeş, bundan bana ne?
Aziz Paşa'ya girmeyin demişsin Alo. Hayırdır?
Kardeş orası bize ait. Onun dışında başka yerde baksınlar yollarına.
Hayırdır amına koyayım? Tapusunu mu aldınız?
Ağzını bozma bro, icap etmez.
Neyin icap edip etmeyeceğini biz iyi biliriz kardeş. Siz de bizi iyi bilirsiniz.
Sakın ha, eğer davranırsanız araya gidersiniz amına koyayım.
Tamam kardeş, yeni çıktınız, tersosunuz. Bakın kafanıza göre ama sabahı da bırak biz alak.
Sabah akşamı yok canım benim. Kokuyu alan parayı çalar. Hadi Allah'a emanet ol.
Köfteyi gördün mü nasıl da çalkaladı?
Tabii çarkalacak oğlum. Bilir amına koyayım bize konuşsalar öleceğini.
Seyret Bilocan seyret. Sahne bizim.
Göt bir tane iş adamı var. Sapığın teki amına kodumun çocuğu. Ara sıra takılı yok. Her geldiğinde elinde bir çanta parayla geliyor.
Bir çantamı.
Bu ne lan?
He lan. Onun parasını yesenize. Bu gece yine gelecek.
Yemem mi bebeğim? Parasını da yerim, seni de yerim.
Yavşama oğlum. Hele bir parasını ye. Siz de ters olsunuz, size ilaç olur.
Namusumu orucun kızsın ha. Merak etme, o para bizim.
Bak hele hakkımı alırım ha.
Beni tanıyın oğlum. Ben paylaşmasını sever insanım.
Tanıdığım için korkuyorum oğlum. Bak Burak, keleklik yapma. Namusumu vururum seni.
Vur beni hayatım, 90 yerimden vur. Sheridan Stone gibi vur beni.
Lan harbi götlek bir çocuksun.
Beni bırak, beni bırak. Cengo'ya bak, arkadaşını götürüyor.
Lan Cengo, rahat bırak kızı yeter.
Oğlum hayırdır lan? Şurada film izliyor. Ne karışın? Ne ayarlayacağım kendime? Bak hele gene bol kıyma ha.
Bak hele lan Cengo. Orospu çocuğu güzel mal vermiş ha namusuma.
Bak hele. Bu ne lan? Harbi zehir ha.
Lan Bilo, bir duman vur da kendine gel lan. Nasıl yedik Yıldırım Gül'ün kardeşlerini?
Oğlum dikkatli olun amına koyayım. Yıldırım Gül her yerde sizi arıyor. Eğer sizi bir yerde yakalarsa yok mu? Harbi diyorum sikecek.
Boş koy oğlum onları. Adam mı lan onlar?
Biz her dakika sokaktayız amına koyayım. Yüreği yeten varsa hodri meydan bilocan. Yıldırım Gül'ü görürsen Burak abi Gül'ün selamı vardı. Bizi iyi tanırlar.
Siktir git lan. Beni de mi öldürsünler oğlum? Yanlış yaptınız lan. Bozmayacaktınız barışı.